9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı Cevapları. Ez-De Yayıncılık sayfa 71 ulaşabilmek ve dersinizi kolayca yapabilmek için aşağıdaki yayınımızı mutlaka inceleyiniz. 9. Sınıf Biyoloji Ders Kitabı sayfa 71 cevapları. Ez-De Yayıncılık 7, aşağıdakilerden hangisi suyun görevlerinden biri değildir? A. İyi bir çözücü olma. B. A, D, E ve K vitaminlerinin emilmesinde görev alma. C. Vücut sıcaklığının dengelenmesinde görev alma. D. Fotosentez tepkilemelerinde besin sentezine katılma. E. Enzimlerin çalışması için gerekli olma. Cevap B. 8. I. Glikoz. 2. Maltoz. 3. Amino asit. 4. Protein. Yukarıda verilen moleküllerden hangileri monomer yapıdadır? A. IV 3, B. 2 ve 4, C. IV 4, D. 2 ve 3, E. I. 2 ve 3. Cevap A. 9. Aşağıdakilerden hangisi enzimlerle ilgili doğru bir açıklama değildir? A. Tekrar tekrar kullanılabilirler. B. Suyun %15'in altında olduğu yerlerde çalışmazlar. C. Takım halinde çalışırlar. D. Tamamı çift yönlü çalışır. E. Hücre dışında da çalışabilirler. Cevap D. 10. Aşağıdakilerden hangisi ATP'nin yapısında bulunur? A. Deoksiriboz. B. Riboz. C. Glikoz. D. Protein. E. Guanin. Cevap B. 11. I. Adaptasyon. 2. Beslenme. 3. Eşeyli üreme. 4. Oksijenli solunum. Yukarıda verilenlerden hangileri tüm canlıların sahip olduğu özelliklerdendir? A. IV 2, B. 2 ve 3, C. 3 ve 4, D. I. 2 ve 4, E. I. 2, 3 ve 4. Cevap A. 9. Sınıf Ez-De Yayıncılık Biyoloji Ders Kitabı sayfa 71 cevabı ile ilgili aşağıda bulunan emojileri kullanarak duygularınızı belirtebilir, aynı zamanda sosyal medyada paylaşarak bizlere katkıda bulunabilirsiniz.